Eğer sen birini sevdin nasıl bırakacaksın ki?
Tamam sen. Birbirini seven iki insan ayrılmışlar, yine bir araya gelmişler bak.
Ama geldiler, pes etmediler.
Bir soğan ekmeği yemişler. Sen soğanı biliyor musun?
Bakar mısınız?
Tutmayı bilmezsin soğanı.
Hala tutuyorlar.
Sen soğan soymayı biliyor musun?
Ya bizim bizim e, şimdi Melek Hanım biz biz her yokuşu çıktıkça var ya, yokuşumuz her dik oldukça biz birbirimize sarıldık.
Onlar yemişler, sen soymayı bilmiyorsun.
Her çıkan engeli aşmaya.
Mehmet sen şimdi dürüst bir adamsın. Burası öyle olabilir mi?
Ya ben şunu gördüm, ben kaç gündür, e, üçüncü gündür buradayız ve biraz da programı izlemiştik önceden.
Dürüstçe söyle. Ha, izliyorsun. Ha.
Ben şunu görüyorum, olmaz. Yani olmaz, niye olmaz? Burnu havada olan bir insan, bakın tırnaklarını görüyor musunuz?
Olmaz.
Hiçbir zaman oje yapmadı. Benim yanımdayken ben bunları yapmam dedi.
Çünkü standardım bu diyorsun.
Benim aynı standardı neyse ben bu standardı yaşamak istiyorum
Standardım bu.
Onun geçinmeye gözü varmış.
diyor. Ama ben kılık kıyafeti şunu giyerim, böyle gezerim. Ben kuaföre giderim. Kuaföre gö- götürmem. Kendisi evde yapar.
Hı.
Hiçbir zaman da talep etmedi benden. Demedi bana. Ben şunu istiyorum, şuraya gitmek istiyorum.
Götürmem derken o
Gücüm yetmedi çünkü.
Ekmek,
Gücü yetmedi.
da ezmeyelim, şöyle demek istiyor.
ekmeğe, ekmeğe, soğana.
Sta- benim benim karım ve tekrar evlenmek istediğim benim çocuklarımın annesi benim standartlarımı yaşıyor demek istiyor. Kadını da ezmeyelim. Yanlış an, Mehmet de yanlış anlaşılmasını istiyorum.
Yani
Tabii.
Ben kuaföre göndermem demiyor.
Demiyorum.
Bize yok diyor.
Yani.
Ama o da buna uyum sağlıyor. Kendi saçını kendi evde yapıyor diyor. Efendim Safiye.
Ee, Caner bugün e, annesine şey diyor, hakkımı olanı ver. Daha geldiği zaman şey dedi, e, bütün üzerimdeki her şeyi al, sadece Anastasia onay ver dedi.
Ab,
Ama bugün diyor ki hakkım olanı ver.
ab,
onay verme,
Anastasia da,
abla ben onu zaten en başında söyledim.
onay verme, hakkımı ver.
Bak ona Anastasia da kabuldü.
Yani biz gider hallederiz işimizi diyor, vermem.
Biz, ben bütün her şeyimi alsın. Ben zaten para kazanıyorum. Anastasia da kazanıyor. Biz bir şekilde yuvarlanıp giderdik. Ama şimdi Anastasia'nın annesiyle ablası arayıp böyle bir istekte bulundukları için ben mecbur kaldım yani. Ben zaten ilk geldiğimden beri diyorum iki arada bir derede kaldım ya.
Hiçbir şeye mecbur değilsin.
annen ne diyor? Annesi diyor ki onlardan etkilendiğin için bunları söylüyorsun. Anastasia da biliyor ki burada hani bir gelir var, bana istediğim düğünü yapabilirler. Türk geleneklerine göre de ne varsa hepsini istiyor.
İstiyor. E, haklı.
Evet, haklı olarak.
İlk defa evlenecek.
Genç kız olarak haklı.
Allah istediğini versin de benden değil.
Yani.
Ya Caner hep görüyordu. Ya ne zaman benim ailem ona lüks yerde götürdü, o hiçbir şey demiyor ki. Yani e, biz böyle yaşamayacağız, biz böyle yapmayacağız. Ya da o size söylemedi nasıl biz e, geziyorduk Rusya'da, nasıl e, hangi yere gidiyorduk, hep nereye yemeğe gidiyorduk, nasıl orada yaşıyorduk. E, o size söylemedi mi? Ve yani siz o kadar şaşırıyorsunuz ki, yani ilk defa bunu e, duyuyorsunuz gibi ama bu e, gerçek değil ki o. Yani benim Ailem öyle. Benim ailem yani iyi yaşıyor. E, Caner hep bunu görüyordu. Ben kimse saklamadım bunu. Hep söylüyordum bunu.
Sen benim ailemde o yaşadığın iyiyi yaşayamayacaksın. Onun için sen bize uymazsın.
Ama kim bana kimse söylemedi.
Ben öyle iyi yaşatamam, kusura bakma.
Bir önce, bir yıl önce ben Caner'la tanıştım. Bir yıl e, içinde bana kimse bunu demedi. Tamam, Caner de dedi biz böyle devam edeceğiz. Burada da hayat aynı yaşayacağız. Bana söz verdi. Benim aileye de söz verdi Caner.
Ben senin böyle yapacağını nereden bileyim?
O bekar, o bekar ya istediği gibi zaten yaşıyor yaşadı. Biz erkek delikanlı çocuk diye ona karışmıyorduk. Kazanıyor, yiyor, gitsin, gezsin, yapsın, etsin.
Aileme diyor söz verdi diyor ama.
Evlendik. Efendim?
Abi benim aileme söz verdi senin oğlun diyor.
Söz verdiyse sözlerini yerine getirsin o zaman. Benim ona yardım edecek, destek olacak hiçbir şeyim yok.
Ha.
Ben Anastasya'yı Rus gelin, yabancı gelin neyse ne istemiyorum.
Ya sen yardım etme bana sen. Sen yardım etme bana. Benim olanı bana ver. Bana yardım etme ya. Benim olanı bana ver. Bana yardım etme.
Veremem. Senin bende hiçbir şeyin yok. Olurdu nasıl biliyor musun? Gidip de bir trilyon o işte bir milyar mıdır nedir yeni eski para kafam karışıyor.
Bir milyon.
O kazandığını bunlarla yemeyip üç yüz sana oğlum gönder de evin ben kalanını ödeyeyim dediğimde gönderseydin o tapu senin üstüne geçecekti. Ama sen parayı orada yedin, onlar alsın sana ev.
Ya oradaki yaşam tarzıyla Türkiye'deki yaşam tarzı çok farklı.
Beni ilgilendirmiyor. Ben Türkiye'de yaşıyorum.
Çok farklı.
Efendim Tülay.
Şimdi her bakımlı kadın müsrif kadın değildir. Hmm. İstedikten sonra çok cüzi şeylerle de insanlar kendini güzelleştirebilir, bakabilirler. Sonra Anastasya'da Caner'de ikisinin elinde çifter çifter meslekleri olan çocuklar. Niye Melek Hanım bu kadar?
Ama o meslek de Melek Hanım'a ters.
Hayır tamam, o zaman bir tanesini yapar, satranç öğretmenliğini yapar. Yani niye Melek Hanım bunlara bu kadar takılıyor ki? İki tane genç birbirini seviyor. Yani bir anne evladına destek olması gerekiyor. Yarın öbür gün tamam istediği kıza ne diyor? Üç gün üç gece düğün yaparım diyor. Üç gün üç gece değil de bir gün yap, adam gibi düğün yapsın Seda Hanım. Niye bu kadar karşı çıkıyor ki bu sevgiye?
Yabancı gelin istemiyorum, ondan olabilir mi hanımefendi?
İşte çok ön yargılı davranıyorsunuz o yüzden.
İstemiyorum. Sen çok istiyorsan yabancı gelin al kendine. Bütün evinde aileni, çoluk çocuğunu doldur kendine.
A, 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 alırım, alırım, al, alırım.
Ben istemiyorum. Sen ayrısın, ben ayrıyım. Ben yabancı insan istemiyorum.
Ama benim işim hiç alakası yok.
İstemiyorum seni.
Evet, siz sadece beni istemiyorsunuz.
Ablanı getir bana, ananı getir bana.
Ben ne yapıyorum?
Anneni getir buraya.
Her şey ters gidiyor sizin için.
Akıl hocalarını bana getir. Şöyle bir dizilsinler, bakayım onlar ne konuşuyorlar. Bir de onları göreyim ben.
Kimi?
Efendim Şadıman.
Nas- Anastasya'ya söylemek istiyorum. Sen Caner'i çok seviyorsun ya. Ben hep sizin tarafınızdaydım ama bugünkü isteklerinden dolayı sen bu isteklerinden biraz feragat etsen, Caner'i böyle kabul etsen acaba o sevgi devam eder mi?
Hmm. Ailesi istemiyor, olmaz.
Melek Hanım sana sormadım.
Ama e, yani ben tek değilim. Ailem var. O yer bana e, şöyle böyle yapacak. Ben yani e, susamam ki. Yani olmaz bu.
Ama kızım sevginin olduğu yerde aile niye karışsın ki? Ailen karışmaması lazım. Ailen şimdi senden çok yüksek düzeyde bir şeyler istiyor. Ama bu çocuğun bütçesi yetmediği zaman ne olacak? Ya bu sevgiden vazgeçeceksin ya da böyle Caner'i kabul edeceksin.
Ama zaten yani ailem kabul etti onu. Ee, evet dedi, bana onu verdi zaten. Biz e, yani bir daha söyleyeyim, e, benimle e, bu zamana kadar yaşıyoruz, yardım ediyoruz ama yani tabii ki benim ailem yardım edecek ama bir nokta kadar tabii ki sonra biz e, yani e, evden çıkacağız zaten. Yani sadece biz e, bir yere yaşayacağız. Bunu e, yaşamak için çok güçlü olmak lazım.
Ya biz bizim aklımızda yoktu öyle bir şey.
Ondan benim ailem o kadar tartışıyor şu an.
Yani bu istekler yoktu. Ta ki Anastasia ablasıyla annesiyle konuşana kadar oldu her şey.
Tamam ama annen de burada e, Anastasya'dan vazgeç, benim e, istediğim kızla evlen, günlerce düğün yaparım, onu da yaparım, bunu da yaparım dediği için ailede bunu duyunca
Her şeyim senin. Dökerim, evini barkını da veririm.
Ama insan sevmediği insanla nasıl evlensin abla?
sen daha önce evlilik mi yaptın ki Anastasya sen isteyeceksin bunları demekte onlar da haklı.
Bak.
Yani Anastasya'nın ablası ve ailesi de haklı. Bir de Caner annesinin e, yapabileceklerini bildiği için sözler vermiş. E şimdi Melek de kendi konusunda haklı. O da diyor ki e, tabii ki yaparım ama ona değil.
Yapmam. Ona yapmam. Ben istemiyorum Seda Hanım. Yabancı gelin istemiyorum.
Ama karar siz vermiyorsunuz.
İstemiyorum. Ben veriyorum.
O benimle yaşayacak, siz değilsiniz.
Senin istediklerini yapabilmesi için benim karar vermem gerekiyor. Yoksa yok.
Ama siz diyorsunuz ki e, siz önce önce söylediniz, yani biz bere, siz benimle yaşamak istemiyorsunuz.
Al gömleğinle senin olsun. Al al. Al verdim gitti.
Biz zaten beraber yaşamayacağız ki. Biz çıkacağız, başka yola gideceğiz. Yani sadece biz birlikteyiz gideceğiz.
Yaşadığınız, yaşadığınız hiçbir şey benim örf adetime uygun değil.
Ama Caner için uygun, o
Hiçbir şey.
Ya hakkım olanı istiyorum.
sizin oğlun.
Başka hiçbir şey istemiyorum abla.
Yaşamaz.
Var. Benim hakkım onda var. Ben onu istiyorum ya.
Yer onda hak var, ben de var zaten.
Versin, gerisine karışmasın. İsterse onunla yaşarız, isterse yaşamayız.
Senin ne hakkın var ya? Ne verdin bana? Seni ben baktım, büyüttüm, okuttum, adam ettim.
Tamam, iki dairem var demiyor mu? Ver dairelerimi.
Senin istediğin her şeyi ben sana aldım.
Tamam.
Merak ettiğin her konuda arkanda durdum.
Tamam, iki dairem var demiyor musun? Ver dairelerimi.
Sen bana kazanıp da sen gittin kazanmaya niye ben? Ben miktarı önemli değil, iyi kötü tahmin ediyorlar. Bir daire bir dükkan parası verdim. İkinci daireyi de ver abi dedim. üç yüz ellisini ben vereyim, üç yüz benim oğlum çalışıp gönderecek dedim. Ben verdiğim sözü tuttum, gittim, kredi çektim, ödedim. Neyim var bende? Ne aldın bana? Ne getirdin? Ne yaptın? Bunu getirdin. İstemiyorum. Bu getirdiğini istemiyorum abi.
E olmasaydı istiyordun ama.
Ama biz evleneceğiz.
Ben istemiyorum. Hiçbir zaman istemedim. Ne zaman dedim istiyorum.
Anastasya olmasa senin istediğin gelin adayına sen yağdıracaktın ama bana yağdır da demiyorum ya.
Ben sana illaki bu gelin adayı olsun demedim ki.
Ya benim olanı ver bana, ben başka bir şey istemiyorum ki senden.
Biz konuştuk, sözleştik. Git annem çalış dedim. Bu ikinci daireyi de alayım. Veterinerde vardır, açabilirler yani. Al oğlum.
Sözleştik dedi.
Beye geldiği zaman paran oldu mu bakarız çevremizde.
Sözleştik dedi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Benim de düşündüğüm insanlar var.
Seda abla söz alabilir miyim? Bir saniye. Şimdi şöyle bir şey var.
Alırız dedim.
Sözleştik dedi. Ben buradan Rusya'ya gitmeden bir gün önce bana anlattı. Ben de dedim ki anne bir gideyim geleyim, kader kısmet işleri burada.
E tamam.
Ama ben ne bileyim karşıma Anastasya'nın çıkacağını. Ya da anlaşacağımı ya da konuşacağımı.
Orada haklısın.
Ben
Peki Mehmet bir şey söylemek istiyor, pardon.
Ya benim söylemek istediğim Caner'e. Ben Caner'e e, bugün sabah da söyledim. Konuştum onunla biraz.
Ha.
Ben dedim Anastasya'da ben bunu göremiyorum. Benim eşim kalbinden beni sevdi. Burasından değil, beyninden değil. Beyin ayrıdır ama kalp ayrıdır. Kalpten seven insan her şeye katlanır. Ama kalpten sevgi yoksa sadece bedenen ben bir yerlere varmak istiyorum, bir yerlere çıkmak istiyorum. Hmm. Bu ayrı bir şeydir. Ben bunu görüyorum.
Ben her şeyine katlanıyorum, sıkıntı yok.
Yani ben söyledim kendisine.
Ama ailesi bunu istemiyor işte.
Ama yani yer ben öyle olsaydım, yani Caner de başka kızı e, yani çok zor bulmak değil, bulabilir. Ben de başka erkeğe bulabilirim.
Tabii.
Ama biz yani birlikteyiz, hala birlikteyiz. Yani şu an e, problem çıkarıyorlar, yani sıkıntı oluyor. Biz hala beraber.
acaba ne kurtarırım için onunla birliktesin? Hiçbir şey kurtarma, onu istemeyeceksin. Bitti. Ne kurtarırımı peşindesin kendini.
Efendim Demet.
Ben